Smegol'ın evinde yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bir çarşamba videosu yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Cumhuriyet Bayramı'nın Alanya'da kutlanmasına şahit olduk. Biz de katıldık ve bir parçası olduk bu kutlu günün. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hediye ettiği bu güzel, genç, tatlı Cumhuriyet'in aynı zamanda bu tür bir organizasyonun içinde olmaktan da çok mutlu olduk. Şimdi sizi burada yapılmış olan geçit töreni görüntülerinin eşliğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren o yirmi dokuz Ekim'e gelen hikaye, o yirmi dokuz Ekim'den sonra neler olduğuyla ilgili belli başlı noktaları belirterek bir video yapmak istedik. Bu şekilde de Ulu Önderimize, gerçek liderimize minnetimizi göstermek istedik diyorum ve Smegol'ın evinde yeni videoya hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Evet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın Alanya'daki o görkemli ve insanı etkileyen kutlamalarındayız. Öncelikle Alanya Belediye Binası'nın önündeki meydanda Atatürk heykelinin karşısında toplandı grup ve doğal olarak marşlar eşliğinde hazırlıklarını yaptılar. E, bu noktada yirmi dokuz Ekim'le ilgili bilgiler verelim ki, e, açık kalmasın bu konuda. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Cumhuriyet yönetimini ilan ettiği tarihtir. Bu şekilde de bir ulusal yani milli bayramımız olmuştur ve bu şekilde Türkiye Cumhuriyeti resmi olarak kurulmuş ve kabul görmüş duruma gelmiştir. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde onuncu yıl nutkunda da bugünü en büyük bayram olarak nitelendirmiştir. Burada pek de bilinmeyen bir detayı vermek istiyorum. Tüm yurtta yapılan onuncu yıl kutlamaları sonucunda törenin, nerede? Tören yapılan yerlere, bölgelere Cumhuriyet Anıtı veya Cumhuriyet Taşı denilen mütevazi anıtlar yapıldı. Bu şekilde bu törenin ilk kez kutlandığı yerlerde, şehirlerde görebilme şansınız var. Ve yine yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte tabii Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk ilk Cumhurbaşkanımız seçilmiştir. Ve bu yirmi dokuz Ekim sürecinin, yani Cumhuriyet'in ilanının nasıl olduğuna da böyle bir genel olarak bakmamız gerekirse, Türk Kurtuluş Savaşı, Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı İmparatorluğu'nun İtilaf devletlerince işgali sonucunda misak-ı milli sınırları içinde ülke bütünlüğünü korumak için gerçekleştirilen çok cepheli siyasi ve askeri bir mücadeledir.
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi yapılır ve üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde de İstanbul işgal edilir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlar İzmir'e çıkarlar İtalyanlarla beraber. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak halkın uyanışı, o artık bir şekilde uykuya yatmış, kendini savunamayan oluşumdan kendi haklarını savunan ve özgürlük isteyen bir topluma geçiş aşaması başlamış bulunur. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir Kurtuluş Savaşı'nın önemli noktalarındandır. Moskova Anlaşması yapılır ve Doğu cephesi kapatılır. Ruslarla anlaşıldığı andan itibaren Doğu ordusu artık Batı'da Batı ordusuna yardım etmek üzere göreve çağrılır. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Yunan ordusu büyük taarruz sonucunda Anadolu topraklarından atılır. Aslında genel hikaye budur. Mustafa Kemal Atatürk'ün yönetimindeki Türk ordusu ve Türkiye Cumhuriyeti bu şekilde topraklarını yabancı istilacılardan kurtarır ve daha sonrasında da yepyeni bir oluşumun kurulması başlar. Bu noktada tabii ki Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla kapitülasyonlar kalkar ve genç Cumhuriyet kendi özgürlüğünü ilan etmiş olur. Özellikle bu noktada söylenmesi gereken Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında ekonomiyi, tarımı, ticareti, sanayi faaliyetlerini ve bütün bayındırlık işlerini bir bütün olarak ele alır yönetim. Ve ülkenin ekonomisini kalkındırmak için önemli atılımlar yapar. Milli ekonomi dönemi bu zamanda başlatılır. Bu noktada Atatürk'ün özlü sözlerinden birini hatırlayarak devam ediyoruz. Ne kadar zengin ve müreffeh olursa olsun bağımsızlıktan mahrum bir millet medeni insanlık karşısında uşak olmak mevkiinden yüksek bir muameleye liyakat kazanamaz. Bu noktada e, mantığın ne olduğunu anlamak kolay olsa gerek diye düşünüyorum ve Cumhuriyet döneminde Atatürk önderliğinde kömür, şeker, pamuk, elektrik, uçak, deri ve ipek fabrikaları kurularak ekonomik atılım başlatılır. Sanayi devrimi sonucunda genç Cumhuriyet sınırları içindeki dört fabrikaya kırk altı fabrika daha eklenir. Sanayi üretimi bu dönemde belki de tüm dünyaya örnek olacak bir kalkınma modeli haline getirilmiştir. on dört Şubat ve dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar vardır ve bunları dört başlık altında toplayabiliriz. Sanayinin korunması, sanayinin özendirilmesi, sanayinin finansmanı ve sanayicinin eğitilmesi. Bu noktada hedefin gelişmiş ülkelerin ekonomik yapılarının olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ve bu öngörüyle başlatılan harekette bin dokuz yüz yirmi dört yılında İş Bankası kurulur. Buradaki amaç tasarrufların milli bir bankada toplanması ve yerli sanayinin teşviki ve finansmanıdır. Arkasından bin dokuz yüz yirmi beş yılında Sanayi ve Madencilik Bankası'nın kurulması gelir ki bu da madenciliği teşvik ve finanse eden bir harekettir, bir atılımdır.
beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte çıkan yasa ile gıda sanayi kurulur ve başta Alpullu Şeker Fabrikası olmak üzere birçok fabrika kurulur. Bu fabrikalardan belli başlarını saymakta fayda görüyorum. yetmiş bir kalem fabrika kuruluyor ancak tabii burada hepsini okumak uzun kaçacağı için daha kısa bir şekilde Ankara Fişek Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dört yılında kuruluyor. Gölcük Tersanesi bin dokuz yüz yirmi dört yılında kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılına geldiğimizde Eskişehir Hava Tamirhanesi hayata geçiriliyor. bin dokuz yüz yirmi altıda Alpullu Şeker Fabrikası ve Uşak Şefer, Şeker Fabrikası kuruluyor. Daha sonra Kayseri'de bir uçak fabrikası kuruluyor ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Bünyan Dokuma Fabrikası hayata geçiriliyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında da Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası kuruluyor. Bunları aralarından seçip sizler için okumak istedim. Aynı dönemde tabii ki Atatürk ve yol arkadaşlarının belli başlı kurumları da hayata geçirdiğini belirtmekte fayda var. Bu kurumları da şöyle bir kalemde hızlıca sayarsak tabii yine belli başlı kurumları burada örnek alıyoruz. Devlet Demir Yolları yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruluyor. Türk Hava Yolları yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz üç tarihinde hayata geçiyor. Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü on dört Haziran bin dokuz yüz otuz beş yılında kuruluyor. Türk Kuşu ki bu bir uçuş okulu, Türk pilotlar yetiştirmek için üç Mayıs bin dokuz yüz otuz beş yılında kuruluyor. Daha sonra yine belli başlı isimlerden Sümerbank on bir Temmuz bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulur. Etibank on dört Haziran bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye Cumhuriyeti'ne kazandırılır. Türk Dil Kurumu on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında hayata geçerken Türk Tarih Kurumu da on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir yılında Genç Türkiye Cumhuriyeti'ne hediye edilir. Diyanet İşleri Başkanlığı ise üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurularak Türkiye Cumhuriyeti birçok eksiğini gidermek üzere gerekli olan devlet kurumlarını hayata geçirmeyi başarır. Bu noktada bu kurumların ve fabrikaların birçoğunun Atatürk tarafından olmayanların da yine Atatürk'ün onayıyla beraber kurulduğunu belirtmekte fayda görüyorum. Bu noktadan itibaren de biraz e, kurucu ve ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü de burada anmak isterim. bin dokuz yüz seksen bir Selanik doğumlu biliyoruz ki ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında elli yedi yaşında sonsuzluğa intikal ediyor. Bu dönem içinde, bu kısa dönem içinde elli yedi yıllık ömründe tabii ki birçok başarıya imza atıyor ve bunlardan en büyüğü de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Kendisine tabii ki kurucu önder olarak birçok borcumuz var. Ee, onu, o ve silah arkadaşları son derece büyük fedakarlıklarla genç bir cumhuriyeti tüm dünyaya kabul ettirmişler ve bugünü de şu gördüğünüz yirmi dokuz Ekim kutlamalarıyla her gün hatırlamamız için bize armağan etmişler. Alanya'da muhteşem bir kutlamanın içindeydik. Süper bir organizasyondu. E, tüyler ürpertici derecede de başarılıydı. Gerçekten etkileyici, duygusallaştırabilen bir gösteriydi açıkçası. İyi bir kutlamaydı. Ve e, milliyetçi politikalarıyla ön plana çıkan Atatürk'e de yakıştığını düşünüyorum bu Türk bayraklarıyla donanmış gayet güzel geçidin.
Atatürk içinse çağdaş, ilerici ve laik bir ulus devlet kurmak adına siyasal, ekonomik ve kültürel alanlarda sekülerist ve milliyetçi nitelikte yenilikler gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Yabancılara tanınan imtiyazların birçoğunu kaldırmaya çalışmış ve başarılı olmuştur. Birçok kurumu, birçok, e, Türkiye, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin birçok alanda millileştirilmesine de oldukça emeği geçmiştir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim alanına son derece ciddi katkıları bulunmuştur ve bu katkıların yanında da kendisi baktığınız vakit gerçekten tüm dünyanın hayranlığını uyandıracak bir başarıya imza atar. E, tabii bunu yaparken de yanında birçok arkadaşı, yol arkadaşı vardır. Ancak kabul edilmesi gereken şey kendisinin dehasının tüm dünya tarafından kabul edildiğidir. Bu noktada ülkemizin kurucu önderi, ulu önderi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla anıyoruz. İyi ki var, iyi ki bizimle, iyi ki böyle bir girişimde bulunmuş ki bugün özgür ve yaşadığımız hayatı bizlere verecek bir lider olması oldukça duygulandırıcı ve kendisine minnetle anmamız için iyi bir sebep diye düşünüyorum. Hemen bu noktada Atatürk'ün kazandığı ve hizmetleri ve başarıları dolay-, dolayısıyla hak ettiği bazı noktaları belirten Bey unvanını bin dokuz yüz on birde alır, Paşalık bin dokuz yüz on altıda ve Gazilik unvanını da bin dokuz yüz yirmi birde kazanır. bin dokuz yüz otuz dörde kadar da sıkça Gazi Mustafa Kemal olarak anılır. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dört tarihinde iki bin beş yüz yirmi beş sayılı Soyadı Kanunu'nun kabulünden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki bin beş yüz seksen yedi sayılı Kemal Öz adlı Cumhur Reisimize verilen soyadı hakkındaki kanun ile Atatürk soyadını alır. Bu noktada Türk milletinin de kurucu önderine verebileceği nacizane bir hediye olarak buna bakabiliriz. Bu şekilde de bugün herkesin ağzında bulunan o kurucu önderimizin büyük soyadı Atatürk kabul görmüş ve kullanılmaya başlamıştır. Sonuç olarak son derece vizyon sahibi, öngörülü ve geleceğe dair, hatta hani baktığımız vakit istikbal göklerdedir diyebilecek kadar öngörülü, gerçekten ileride neler olabileceğini görmüş bir önder. Kendisini birçok sözüyle günlük hayatımızda görürüz. Sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim ve benzeri. Aslına bakarsanız eğer anlamını kavrayabilirseniz günlük hayatımızda çok rahat kullanabilecek bazı mirasları da mevcuttur Atatürk'ün. Ve böyle bir yol göstericiyle hayatına başlamış olan Türkiye Cumhuriyeti aslında ş-, dünyanın şanslı ülkelerinden biri olarak anılabilir. Ve onun bıraktığı mirasın devamında da bizler bu cumhuriyetin her zaman için devamını sağlamaya çalışacak olan nesilleriz. Bu şekilde büyük önderimize ayırdığımız ve yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşin Alanya'daki geçit törenini de eklediğimiz videomuzu yavaş yavaş tabii kapatacağız. Sonuçta burada yaptığı icraatların tamamını anlatmak mümkün değil. Çok daha uzun bir video, hatta videolar hazırlamak gerek diyoruz. Ve Atatürk'ü bir kez daha saygı ve minnetle andıktan sonra Anonsumu yapıyorum. Bu noktadan artık yirmi dokuz Ekim kutlamalarından videonun kapanış bölümüne geçebiliriz diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde birçok şeyi anlattık. Çok da ciddi işler var. Yani öyle kolay bir şey değil. Dünyanın en büyük güçlerine kafa tutacaksınız, onları yeneceksiniz. Sonra bir genç cumhuriyet kuracaksınız, onun sistemini kuracaksınız. Fabrikalarını, çalışma hayatını, sanayisini, ekonomisini düzenleyeceksiniz. Bunlar hiç kolay işler değil. Hele ki kısa sürede yapmak daha da zor. on beş yirmi sene gibi bir süreçte inanılmaz bir ayağa kalkma hamlesi yapılıyor. Sanayide, ekonomide, dilde, sosyal yaşamda her yerde birçok değişikliğe gidiliyor ve sonuç pozitif. Bütün dünya belli bir noktada kabul ediyor artık bu olayı. Ve doğal olarak da Mustafa Kemal Atatürk'ün dehasını da onore ediyorlar birçok kez. İngiliz'inden Almanına, Fransızından İtalyanına herkes onun ne kadar üst düzey bir lider olduğunu, ne kadar komple bir lider olduğunu kabul ediyor. Ve bu noktada biz de tabii ki kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü buradan rahmetle anıyoruz. Silah arkadaşlarına da gani gani rahmetler diliyoruz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş dediğim gibi yüz ikinci yılla ilgili bir video yaptık. Smeagol'ın evine ya onu yayınlamak istedik. Sizlerle paylaşmak istedik. Ee, temennimi tekrarlamak istedim. Videonun içinde de bunu söyleyeyim. İyi ki bizim topraklarımıza doğmuş, iyi ki bizimle görüşünü paylaşmış ve iyi ki bize bu cumhuriyeti hediye etmiş. Bugün bu toprakların üzerinde kendi kültürümüz ve kendi adımızla eğer yürüyebiliyorsak bunun büyük parçasını Atatürk'e ve onun silah arkadaşlarına, yoldaşlarına borçluyuz. O yüzden de onun adını minnetle ve saygıyla anıyoruz. Nice Cumhuriyet bayramlarına diyor Smegol'ın Evi. Buraya kadar bizimle kalan herkese kucaklar dolusu sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.